Kuruluş Osman ekibi çekimlere hız kesmeden devam etmekteler. yüz doksan üçüncü bölümde Osman Bey Komutan Claudius'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Bala Hatun da Sofya'ya karşı önemli hamlelerde bulunabilir. Yeni bölümde Sofya karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Dizimiz yüz doksan dört ya da yüz doksan beşinci bölümde sezon finali verecektir. Bundan dolayı yeni bölümde Osman Bey kale fethini gerçekleştirecektir. Sezon finali bölümünde de dizide büyük bir meydan savaşının yaşanacağını tahmin etmekteyiz. Ayrıca sezon finaline doğru kadrodan önemli vedalar yaşanacaktır. Osman Bey'in yakın adamlarından bazılarının kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Çoğu kişi Moğolların tekrardan kadroya dahil olup olmayacaklarını oldukça merak etmektedirler. Moğolların dizinin yedinci sezonunda tekrardan kadroya dahil olacaklarını düşünüyoruz. Aynı şekilde önceki bölümlerde Orhan Bey ve Nilüfer Hatun kadroya veda etmişlerdi. Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'u da yedinci sezonda tekrardan kadroda göreceğiz. Nilüfer Hatun ve Orhan Bey'in de yeni sezonda bir erkek çocukları doğacaktır. Yeni sezonda dizide zaman atlaması yaşanılabilir. Böyle bir durumun yaşanması halinde de yüksek ihtimalle bazı karakterleri hayat veren oyuncular değişeceklerdir. Özellikle Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'a yeni sezonda farklı iki oyuncuların hayat vereceklerini düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.